Günaydın. Tüm katılımcılara hoş geldiniz diyorum. Davet eden hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Ama hocam 18 saniye önce başladınız. Ben konuşmaya başladığımda da 18 saniyeydi. Yani ben 20 saniyede, 20 dakikada bunu anlatacağım. Şimdi bir kere şunu öğrenmek istiyorum katılımcı kitlesi açısından. Herkes 6698 sayılı yasanın varlığının farkında değil mi? Yürürlüğe girdiğinin farkında ve ister kamu kurum ve kuruluşu olsun, ister özel, ister vakıf olsun, tüm sağlık kuruluşlarının da bu kanuna uyumlu olmak zorunda olduğunun farkında. Çünkü şöyle bir şey vardı, sanki kanun çıktı, kamu kurum ve kuruluşlarında, özellikle sağlık kuruluşlarında biz bundan istisnayız gibi bir algı vardı. Böyle bir istisna yok. İki tane istisna var. Olması gereken istisna kolluk ve Milli İstihbarat Teşkilatı. Doğal olarak benim hakkımda soruşturma yürütürken, ya Volkan Bey sizin hakkınızda bir telekomünikasyon iletişim kararı alacaktık, kişisel verilerinizi işleyecektik, izniniz olur mu demesi zaten eşyanın tabiatına aykırı. Ama onun dışında herkes buna uymak zorunda. Nitekim Kişisel Verilerin Korunması Kurumu Verbis'e kayıt, yani veri sorumluları siciline kayıt için süre verdi ve tüm kamu kurum ve kuruluşlarını buna uymak zorunda da bıraktı. Bunun için tarih belirledi. Şimdi sağlık sektöründe şöyle büyük bir sıkıntı görüyorum. Pek çok sektör buraya uymaya çalışıyor. İşte yani en alakasız ulaştırma sektöründen parakende sektörüne kadar sigortacılar da bu işe dahil oldular. Onlar da çok hızlı bir reaksiyon oluyorlar. Ama tıp sektöründe buna hala gereken önem verilmiyor. Sanıyorum bunun iki nedeni var. Birincisi, ya tuttuğunuz her veri özel nitelikte kişisel veri. Çok büyük sıkıntı. Aslında regülasyonlar var. Sağlık Bakanlığı bu konuda en hızlı reaksiyon olan bakanlık. Daha kişisel verilerin korunması kanunu yeni çıktı. Kurul yürürlüğe girmeden bu konuda hasta mahremiyetiyle ilgili yönetmelik çıkarttı. Ki kanun çıktıktan sonra bu yönetmelikte revizyonlar yaptı, değiştirdi, uyumlu hale getirdi. Ama kişisel sağlık verileri çalışma grubu var. Her sene kongre düzenliyor. Ama ona rağmen hala gereken aksiyonların alınmadığını görüyoruz. Gerekli eğitimin veya bilincin oluşturmadığını görüyoruz. Bunun son sansasyonel örneğini Fenerbahçe-Beşiktaş maçında yaşadık. Beşiktaş'ın teknik direktörü Şenol Güneş'in burnu kırıldı ve onun raporu bir anda Twitter'da dolaşmaya, sosyal medyada dolaşmaya başladı.
Bunun olmaması gerekiyor. Çünkü en bizim kuvvetsiz olduğumuz yer en zayıf halkamız. O halka nereden kırılıyorsa en zayıf kişi o. Dolayısıyla bunun eğitimle mutlaka bu kişilere verilmesi gerekiyor. Şimdi hocam etikten bahsetti. Tabii etik bambaşka bir alan. Hastanın aydınlatılmış onamı kişisel verilerin işlenmesi için olan açık rızayı kapsar mı kapsamaz mı? Kapsamaz, ikisi farklı şey. Aydınlatılmış onam daha farklı bir şey ki burada o konuda yıllarını vermiş Profesör Doktor Hakan Hakeri var. O soruları da cevaplar, belki bir konuşma yapar bu konuda. Çünkü bambaşka bir konu. Ama açık rıza ve aydınlatma ile aydınlatılmış onam aynı şey değil. Yani o deminki resimde çocuğun kendisine bir cerrahi işlem yapılması için aydınlatılmış onam vermiş olması, o resmin çekilmesi, hadi çekilmesine izin verdi, o resmin sosyal medyada paylaşılmasına izin verdiği anlamına gelmiyor. Bunlar farklı şeyler. Demin gösterdiğiniz bazı slaytları ben de pek çok derste ve konferansta kullanıyorum. Mesela adam babasının yanında ya adamcağız da nefes alamıyor diye böyle matah bir şeymiş gibi resim çektirmiş. Aslında benim anladığım kadarıyla ciddi bir işlem yapılıyor adamı hayat kalitesini arttırmak veya hayatı döndürmek için. Siz babanızın adına o şekildeyken rıza gösteremezsiniz. Adamın bilinci açıksa bu şekilde resim çekemezsiniz. Tabii bunların pek çoğu etik sorunlarla ilgili. Son derece haklısınız. Benim komşum da estetik cerrah. Çok severim kendisini. O kadar böyle işte affedersiniz memeydi, popoydu, vajinaydı bunları koymuyor ama botoks yapıyor hastalarına. Mesela onları koyuyor. Ben o konuda bile uyardım. Ya abi sen bunun için açık rıza alıyor musun? Yani almadan bunu yapıyorsan bir, yasayı ihlal ediyorsun, şikayet edilebilirsin, veri sorumlusun. İki, pek çok kişi farkında değil. Bunlar suç. Ve bu suç olması 7 Nisan 2016 tarihinde yürürlüğe giren 6698 sayılı yasayla değil, 1 Haziran 2015 tarihinde, pardon 1 Haziran 2005 tarihinde yürürlüğe giren Türk Ceza Kanunu'nun 135, 136 ve 138. maddesinde kişisel verilerin hukuka aykırı olarak kaydedilmesi, verilmesi, yayılması ve silinmesi gereken verilerin silinmemesi de suç. Ve gerçekten Yargıtay Ceza Genel Kurulu veya bu davalara bakan en üst makam Yargıtay 12. Ceza Dairesi bu konuda çok sayıda karar veriyor. Şimdi bu slide çok uzun bir slide. Ben çok bazı böyle nokta atışı şeyleri size söylemek istiyorum vaktimi değerlendirmek için.
Bir kere bu işin çıkışı 1981 tarihli 108 sayılı sözleşme. 108 sayılı sözleşmede dahi kişisel sağlık verileri özel nitelikte veri, hassas veri olarak nitelendirilmiş durumda. Bu sözleşme GDPR çıktığı için 108 Plus olarak değiştirildi. Türkiye 108 Plus henüz geçmedi ama 108 sayılı sözleşme Türk hukuku açısından imzalanmış, onaylanmış, iç hukukun malı olan artık bir uluslararası sözleşme. Daha sonra 9546 EC sayılı Avrupa Birliği Veri Koruma Direktifi var. Aynı şekilde hasta sağlık verileri hassas veri olarak, özel nitelikli veri olarak düzenleniyor. Özel şartlara tabi. Biz bu direktifi Türkçe'ye çevirerek ve Türkleştirerek, Türkiye'lileştirerek aldık. Bizim kanunumuz buna dayalıyor. Avrupa Birliği 25 Mayıs 2018'de bizden hemen hemen bir ay sonra General Data Protection Regulation'a geçti. Yeni üst bir versiyona geçti. Burada sağlık verileri ve özellikle çocuklara ilişkin veriler çok daha sıkı şartlara tabi tutulmuş durumda. Sırf bizde değil, gördüğünüz gibi tüm dünyada benzer veriler var. Kanun 7 Nisan 2016 tarihinde yürürlüğe girdi. Bazı geçiş süreleri öngörmüştü. O sürelerin tamamı 7 Nisan 2018 tarihinde sona erdi. Artık eski veri olsun, yeni veri olsun tamamen kanuna uyumlu olmak mecburiyetindeyiz. İşte kişisel veri ne deniyor? Cevap basit. Kişisel veri ne değil ki? Kırmızı bir kravat kişisel veri olabilir mi? Yani şurada çıksak Altunizade'de bir mağazaya gitsek bir sürü kırmızı kravat buluruz. Ama bu salondaki kırmızı kravatlı kişi dediğimde hocamızı görüyoruz yalnızca. Direkt kendisini belirleyebilir kıldık. O yüzden gerçek bir kişiyi belirleyebiliyorsak ve o gerçek kişiye ait bir veri ise her şey kişisel veri. Burada bizi en çok ilgilendiren şu. Sağlık, cinsel hayat, biyometrik ve genetik veriler. Bunlar özel nitelikte kişisel veri. Bunların kaydedilmesi, işlenmesi ve özellikle ve özellikle aktarılması özel kurallara tabi. Örneğin mutlak surette aktarmak için eğer bir kanundan kaynaklanan bir neden yoksa açık rıza gerekiyor. Bunu veremezsiniz. Buradaki en büyük soru işareti bu. Sigorta şirketlerinin poliçe düzenlemek açısından bu tür özel nitelikte kişisel verilere ihtiyacı var. Bunların aktarımında bu açık rızalar alınıyor mu, alınmıyor mu? Aynı şekilde demin hocam söyledi. İşte çok görüyorduk. Doktorlar birbirleriyle konuşurlar iken İsim vererek bazen alakasız alanlardaki, yani bir ortopedistin başka bir ortopedistle veya bir jinekoloğun başka bir jinekologla case tartışması yapması normal ama yemekhaneye gittiğinde ortopedistle jinekolog bunu yaparken yapabilir ama bunu isim vermeden yapması lazım. Bunlara bile şahit oluyoruz. Veya kimi zaman ben bile yaşadım. İşte tanıdığınıza yakını hasta hakkında vermemeniz gereken bilgiyi vermek. Doktorlar bunları biliyorum iyi niyetle yapıyorlar. Çünkü doktorların mantalitesi şu. Ya biz iyilik yapıyoruz. İnsanlara tedavi etmeye, onlara bir şifa dağıtmaya çalışıyoruz. Ama bu arada kendilerini korumayı unutuyorlar. Mutlak surette kendilerini korumak mecburiyetindeler. Hocam ne kadarım kaldı?
Daha 10 dakikaya gelmediniz.
Değil mi? Süper, tamam.
Gayet güzel.
Şimdi tanımlar kanunundaki şu veri sorumlusu tanımı çok dikkat çeken bir tanım. Bakın ne diyor? İşleme ama yani kişisel veriyi işleme amaçlarını ve vasıtalarını belirleyen veri kayıt sisteminin kurulmasından ve yönetilmesinden sorumlu olan gerçek veya tüzel kişi. Muayenehanedeyseniz bu gerçek kişi bir tabip. Hastanedeyseniz eğer bu bir anonim şirket bünyesindeyse anonim şirket, vakıf bünyesindeyse vakıf, Sağlık Bakanlığı bünyesindeyse Sağlık Bakanlığı burada veri sorumlusu ve bu sorumluluğun, yani ben bu kişiyi başhekim atadım veya tıbbi direktör atadım veya bir kurul kurdum ona verdim diyerek bu sorumluluğun yüklenmesi başka bir kişiye mümkün değil. Yani idari para cezasını veya başka bir yaptırım varsa bu ilgili yaptırımı uygulamak ceza hukuku dışında, ceza hukuku ayrı bir case. Orada çünkü bizim sanık sandalyesine oturtacağımız bir gerçek kişiye ihtiyacımız var. Ama idare açısından veri sorumlusu. Ve siz verilerinizi üçüncü bir kişiye işletseniz dahi, yani hasta aramalarınızı bir call center'a yaptırsanız dahi, arşivlemenizi bir veri saklama şirketine yaptırsanız dahi kanun koyucu ve kurul diyor ki ben bunu anlamam. Sen istediğin kadar aranda sözleşme yap, kurtuluş beyinle maddeleri koy. Ben bununla ilgilenmem, sorumlu olan sensin, seni bilirim diyor. Şimdi açık rıza tıp alanının zaten çok aşina olduğu bir şey. Aydınlatılmış, zaten ben bunu anlatırken insanlara aydınlatılmış onamı örnek veriyorum. Artık kişisel verileri de alır iken mutlak surette açık rıza almamız gerekiyor kişiden. Onu aydınlatacaksınız. Neden kişisel verisini alıyorsunuz? Hangi amaçla işleyeceksiniz? Ne kadar süre işleyeceksiniz? O kişinin hakları ne? Bunların hepsinin belirtilmesi gerekiyor. Ve şu olmaması gerekiyor. Buna battaniye rıza deniyor. Senin verini alırım. Önce tıbbi gereklilikler için kullanırım. Daha sonra sana reklam yapmak için kullanırım. Kardeş hastanelere gönderirim. İşbirliği yaptığım sigorta şirketlerine de gönderirim. Adam da o an hiç dikkat etmiyor, imzalıyor. Ve 2 gün sonra sizi şikayet ettiğinde ama ben senden aydınlatılmış, ben senden açık rıza aldım dediğinde o açık rızanın bir geçerliliği yok.
Yok hükmünde. Daha almamış sayılıyorsunuz, hatta aldatmış sayılıyorsunuz. Kurulun da bu konuda vermiş olduğu kararlar var. Şunu da yapamazsınız. Ya en sevdiğin çiçek ne? En sevdiğin renk ne? Sizin verdiğiniz tedaviyle bu aldığınız bilginin bir alakası var mı? Yok. Şu şartı koyamazsınız. Şunları şunları vermeden bu tedaviyi, bu hizmeti sana vermiyorum. Nitekim bu gündeme geldi. Bir Ekim ayında Erol Evgin konseri vardı. Erol Evgin konserine bilet almak için işte girdik bir web sitesinden bilet almaya çalışıyoruz. Ancak bazı o hizmetle alakası olmayan verileri bizden almaya çalıştı ve o verileri vermeden o hizmeti size vermedi. Aldık bileti, yapacak bir şey yok. 3 hafta önce Kişisel Veri Koruma Kurulu Başkanı Faruk Hocamızın da olduğu bir toplantıda bunu gündeme getirdim. Ya böyle çok açık, çok bilinen bir şirket. Hocam merak etme dedi. Zaten onunla ilgili şikayet geldi. İlgili önlemi aldık biz onunla ilgili dedi. Yani gerçekten çark da bu arada işliyor. İşlemeyen bir çark değil açıkçası. Verinin işlenmesi. Şimdi bu bizim için çok önemli. Bunlar da hukuka uygunluk nedeni, veri işleme için geçerli nedenler. Bir kere kanunda öngörmüş olma. Sağlık Bakanlığı'nın ilgili kanun ve yönetmelikleri, sırf kanun anlamıyoruz. Bu veriyi işleyeceksin, kaydedeceksin, bana göndereceksin, benim sistemime göndereceksin diyorsa zaten ben bunu yapmak zorundayım. Ben bunu yapmam demek şansım yok. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, bunun için bir de ayrıca açık rıza almamamız gerekiyor. Ayrıca açık rıza alırsanız bu da ihlal çünkü. Ama kanunda öngörülmüş olsa bile kişiyi aydınlatmamız gerekiyor. Bunu illa ya kişiye yazı olarak da verebilirsiniz, bir yere asarak da verebilirsiniz, elektronik de yapabilirsiniz. Kanun koyucu bunun için bir şart öngörmemiş. Fiili imkansızlık tamamen zaten tıp alanı için getirilmiş. Adamın bilinci kapalı gelmiş, uyandırıp hadi hemşerim kişisel veriden işleyebilir miyim, işleyemez miyim? Böyle bir şey deme şansınız yok. Hatta orada aydınlatılmış rıza için bile varsayılan rıza teoremi geliştirilmiş. Yani hocam da buna katılıyor. Bunu savunanlardan birisi bu varsayılan rıza konusunu. İşçinizle bazı sözleşmeleri kurmanız için veya tedarikçilerinizle kurmanız için veriler lazım olabilir. Bu durumların hepsinde veriyi işliyoruz. Açık rıza almamıza gerek kalmıyor. Ve hep bir meşru menfaat olması lazım. Dediğimiz gibi 6698 sayılı yasa uyarınca bütün tedbirleri almak veri sorumlusunun yükümlülüğünde, aydınlatma yükümlülüğünde neler olduğunu belli. Bunları geçiyorum. Bunlar çok önemli. Şimdi yapmazsak ne olur'a geleceğim ve birkaç tane de mahkeme kararından bahsedip bu sunumu bitireceğim. Bilgisayar bizim kadar hızlı gitmiyor.
Evet, yapmazsak ne olur? Yapmazsak kötü olur. Bakınız, veri sorumlusuna tanınmadan görevlerin yapılmaması halinde 15.000 TL'den 1 milyon TL'ye kadar idari para cezası. Veri sorumluları sicili var, Verbis, demin söylediğim kayıt olunması gerekiyor. Bu yapılmadığı takdirde 20.000 TL'den 1 milyon TL'ye kadar, aydınlatma hükmüne aykırılık halinde 5.000 TL'den 100.000 TL'ye kadar, kurumun inceleme yapmak için taleplerin yerine getirilmemesi halinde 25.000 TL'den 1 milyon TL'ye kadar idari para cezası var ve kurul gördüğünüz üzere bu konularla ilgili çatır çatır ihlal kararı veriyor. Örneğin bir hasta kişisel verilerinin işlenip işlenilmediğini öğrenmek istiyor. 30 gün içinde cevap vermek mecburiyetindesiniz. Vermediniz, kurul ihlal kararı veriyor. Yine işlendikleri amaçla bağlantılı, sınırlı ve ölçülü olarak işlenmesi gerektiğini söylüyor. Bunun gibi tek tek bunları anlatmayacağım. Tıp alanına ilişkin sektör spesifik bir karar henüz daha vermedi ama vereceklerini biliyorum. Daha çok şu an bankacılık ve sigortayla ilgilendiler. Ayrıca size söylemiş olduğum suç tipleri, bakın, kişisel verilerin kaydedilmesi 135, verileri hukuka aykırı olarak verme veya ele geçirme 136. madde, verileri yok etmeme ise 138. maddede suç olarak düzenlenmiş. Hepsi içinde hapis cezası öngörülüyor. Şimdi demin dedim ya, KVKK açısından veri sorumlusu olarak tüzel kişiyi, eğer muayenehanesi ise gerçek kişi, doktoru muhatap oluyor. Peki tüzel kişinin içinde kasten veri sızdırıldı, ne olacak? Kurul idari para cezası kesebilir. Orada aynı eylemden kaynaklanıyorsa, hem suç hem kabahat oluşturuyorsa suç hükümleri uygulanıyor. Ama işte kendi çalışanı veri sızdırdı, kurumla gereken önlemi almadı. Kurumun sorumluluğu taksirli. O noktada kuruma idari para cezası, çalışana ise hapis cezai müeyyidelerin uygulanması lazım. Ama bizim uygulamamız hep şöyle bir kolaycılığa kaçıyor. Böyle bir suç işlendiğinde şirketlerde hem o şirkete hem bağlı olduğu, örneğin İstanbul Ticaret Odası'na bir yazı yazıyor. Buranın yönetim kurulu başkanı kimdir? İşte buranın genel müdürü kimdir? Başhekim kimdir? Başınıza gelmiştir mutlaka bu işler. Onları çağırıyor ve bir anda öyle bir işlemin yapıldığından haberi dahi olmayan kişiler kendilerini sanık sandalyesinde buluyor. Dolayısıyla kişisel verilere uyum açısından mutlaka görevlendirmelerin ve politikaların yapılması ve hayata geçirilmesi gerekiyor. Nitekim demin söylediğim gibi Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun ve 12. Ceza Dairesi'nin de bu konuda pek çok kararı var. Şimdi burada sizi doğrudan ilgilendiren enteresan bir karar var. Onu söylemek istiyorum. Kişinin yaptığı doğuma ilişkin raporu hastaneden alıp idari şikayet için kullanmak. Bu iki ebe yapıyor bunu.
Ebenin birisi işte doğum yapıyor ve sık sık doğum yapıyor. Habire de izin alıyor. Hiç hastanede yok. Diğer ebeler de buna sinir oluyorlar ve kendi çalıştıkları hastane olduğu için de onun o doğum belgelerini alıp gereğinden fazla izin kullanmıştır diye idari şikayette bulunuyorlar. Bildiğimiz kadarıyla ebenin ya eşi ya yakını avukat suç duyurusunda bulunuyor diğer ebeler hakkında. Sen benim doğum kağıdımı nasıl alırsın? Bu hem diğer ebeler açısından hem de o kağıdı ona veren veya tedbiri almayan açısından sıkıntı ve mahkumiyet kararı veriliyor. İşte bunun dışında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de son derece enteresan kararları var bu konuda. Mesela meşhur bir isim gizlenmiş Z Finlandiya'ya karşı kararı var. Burada başvurucu HIV virüsü taşıyor, HIV pozitif. Başvurucunun boşandığı eşine karşı hem tecavüz suçundan hem de kasıtlı olarak HIV virüsünü bulaştırdığından dolayı dava açıyor. Kocasının avukatları ise buna karşı çıkıyor. Bu diyor kişisel sağlık verisidir, bunu diyor kullanamazsınız. Çünkü orada kocanın da HIV virüsü olduğunu söylemek durumunda kalıyor. Mahkemenin kararı burada şöyle: mahkeme bir kişinin HIV virüsü taşıdığına ilişkin verilerin gizliliğinin korunmasının özellikle önem taşıdığını, bu tür bir verinin açıklanmasının onun özel ve aile yaşamını, iş ve sosyal ilişkilerini ciddi bir şekilde etkileyebileceğini, ancak aynı zamanda suçların soruşturulması ve cezalandırılmasıyla ilgili yargılamanın açık olmasının sağlayacağı yararın bir hastanın ve toplumun tıbbi verilerinin korunmasından sağlayacağı yarardan daha fazla olacağını kabul ederek tıbbi kayıtların ifşasının 8. maddenin 2. fıkrası anlamında sözleşmeye aykırı olmadığını karar veriyor. Benzer şekilde MS İsviçre'ye karşı davasında bel ağrısı şikayetiyle gidiyor. İşvereniyle arasında çıkan sorunlardan dolayı bu ifşa olmak durumunda kalıyor. Orada diyor ki iş sağlığının düzgün iş yaşamının sağlıklı bir şekilde ilerlemesi açısından işverene bu bilgi verilebilir diyor. Ama işte S ve Marper isimli iki kişinin Birleşik Krallığa karşı açtığı bir dava var. Bunlar çocuk. Çocukken DNA örnekleri alınıyor. Daha sonra bu çocuklardan birisi tecavüzden dolayı, kız arkadaşına tecavüzden dolayı yargılanırken aynı DNA örnekleri kullanılıyor. Bu sefer diyor ki burada orantılılık ve ölçülülük ilkesi yoktur. Çocukken aldığınız DNA'yı kullanmamanız gerekir. Şimdi Türkiye açısından enteresan bir karar var. Onu da belirttikten sonra sanıyorum süremin de sonuna doğru yaklaşıyorum. Değil mi hocam? Geçtim hatta.
Biraz geçti.
Hemen söylüyorum. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun 2011 tarihli bir kararı var. Bir kişinin AIDS olduğuna ilişkin bir şüphe var ve hastaneye gidiyor, test yaptırıyor. Ünlü bir kişi, basın bunu öğreniyor, hastaneye hücum ediyor. Başhekim Diğer doktorları da yanına alarak basına bir açıklama yapıyor. Aslında basının başhekimin konuşması son derece şey, yani biz bu testi yapıyoruz, daha henüz belli değil. Ama kişi dava açıyor Sağlık Bakanlığı'na. Belli olsa da olmasa da sen benim ismimi vererek böyle bir testi yaptırdığımı dahi söyleyemezsin. Bunun üzerine Sağlık Bakanlığı davayı kaybedince başhekime dava açıyor, rücu ediyor. Ve aynen bu argümanları kullanıyor. Şimdi burada şununla bağlayacağım aslında. Kendi sözlerinde değil, benim bu konuda yazdığım bir makalede Sayın Profesör Doktor Hakan Aker'in tıp Hukuku isimli çok güzel kitabında belirttiği bir hususa atıf yaparak, orada da bu atfı yaptım hocamın ismini vererek. Şöyle çok bir tehlike var. Tıp alanında kişisel verileri korumaz isek, tıp alanında hasta mahremiyetine dikkat etmez isek, bırakın ceza hukukunu, idari hukukunu, insanların hastaya, tedaviye erişim hakkını engellemiş oluruz. Bu kümülatif olarak da kamu sağlığını etkiler, hepimizin sağlığını etkiler. Tabii ki yakınımızın orasını burasını izinsiz gösterileceğini bilirsem, kendimin o durumda olacağını bilirsem, doktoruma söylediğim mahrem bilgilerimin üçüncü kişilerle paylaşacağını bilirsem, doktora gitmekten çekinirim, avukata gitmekten çekineceğim gibi. Çok teşekkür ediyorum sabırla dinlediğiniz için.